Arkadaşlarımla buluşmam lazım. Neredeler acaba?
Evet, tabii zaten ben geleceğim. Zeynep tamam tamam geliyorum gelen bir tane.
Ee, neredeler ya? Şurada olmaları lazım.
Hmm, e, olur zaten kapının önündeyim, seni bekliyorum. E, aslında Gücü'yü bekliyorum, o da gelecekmiş.
Of ya, neredeler?
Burada bekleyeyim.
Bugün film izleyecektik. Ne oldu?
İşte kardeş, e, Gücü'nün gelmesini bekliyoruz Zeynep'ciğim.
Aa, peki izleyeceğim film neydi?
Ya.
Death Note. Ama onu bekliyoruz işte.
Ne zaman gelecek ya?
Ben onu bir arayayım.
Ya. Neredeler?
Gülru ne zaman geliyorsun?
Ee, telefonumla konuşmam gerek. Ee, ben ben sizi bulamadım. Neredeydiniz? on sekizinci ev demiştiniz.
Ya işte senin evindeyiz. Evet, on sekizinci evdeyiz.
Hiç bekliyor.
Hı, tamam, teşekkürler. Ben geliyorum hemen.
Mark da
Of ya, çok zor araba çıkıyor. on sekizinci evi bulabil- bulabilirsem. on yedi ve on sekiz. <gasps> Arkadaşımı mı ezdim ben?
Beja.
Çok özür diliyorum.
Beja.
Çok özür diliyorum.
Beja.
Evet, çok özür dilerim Berra. Ambulansı aramamız lazım. Uf ya. Neyse, benim arkadaşım...
Akıl hastanesi bilmiyorum. Bir şey bilmiyorum. Hastaneye götürmeyi biliyorum. Akıl hastanesine götürmeyi biliyorum.
Tamam, zaten benim arkadaşım Zeynep diye birisi ee, böyle işlerle uğraşıyor. Hemen koşmalıyız.
Hadi.
Çok özür dilerim Berra.
Hadi hadi hadi. Geçebilirsin. Dayanırsın, dayanırsın, dayanırsın. Bu konularla pek ilgim yok ama yine de şey yapabilirim. Işığı aç sen.
Işığı açayım, tamam. Işığı açtım.
Özel doktor olduğum için e, şey alabilirim. Normal şey alabilirim.
Çok özür diliyorum Berra.
Nasıl?
Bunu nasıl yaptım bilmiyorum.
Ya bazen arabayı çok dikkatli sürmemiz gerekiyor. Işıkları aç.
Of. Ee, kimi arasam ya?
Ee,
Ailesini arasam mı?
böyle dur seni ben bir şuraya alayım. Geç geç geç.
Ailesini arayayım ben bence. Zaten sadece annesi var.
Babası da babası da nereye gitmişti onu bilmiyorum.
Hadi geç.
Hemen annesini ve babasını çağırmalıyım. Ee, telefon neredeydi? Ee, ha, şurada olacak.
Geçmesin. Zar zor taşırım.
Alo.
Ah tamam.
Merhaba.
E, bir M R çekmem gerekiyor.
Ee, Berra diye birisi, yani e, arkadaşımız Berra, e, ben yanlışlıkla üstünden geçtim de e, gelebilir misiniz Ayşe Hanım?
Şu anlık e, şu anlık bir M R çekmem.
Teşekkürler, teşekkürler. Bay bay. Uf ya, annesini de çağırdım zaten.
Alo Gülru.
Ne olacak şimdi?
E, şu Berra'nın M R'ı bitti. Gülru şu an Berra'nın M R'ı bitti. Üç kırık kemiği var. Bir tane de çatla, e, iki tane kırık, bir tane de çatlak kemiği var.
Girebilir miyim?
Yani hastalar özel bir yer. Hemen onu e, bir tane odaya koymalım. Yat bakalım.
Hı. Of, merhabalar. Siz mi doktordunuz?
Ee, e, Gülru benim
Evet doktorum.
benim özel doktorlarla toplantı yapmam gerekiyor. Bunun için gitmem gerekiyor. Görüşürüz. Ben birazdan gelirim.
Bay bay. Ben arkadaşıma bakayım. Of. Of, annesi nerede kaldı ya? Çok kötü gözüküyor. Keşke iyileşse. Şuraya oturayım, onu bekleyeyim artık ya. Başka bir şey yapamayacağım. Belki şurada uyuklarım. Şimdi. <gasps> Ay, uyuyakalmışım burada. Doktor da han ay annesi de gelir. Ah, merhabalar. Siz e, Berra'nın annesi miydiniz?
İyi, iyi mi Berra?
Ee, üç kırığı var, bir de bir tane de çatlağı var. Ama hani çok özür diliyorum ya.
Ne yaptın sen? <gasps> Kızım yeni mi ameliyat geçirdi? M R falan çektiniz mi?
Evet. Evet, çekildi. Üç kırığı varmış, bir de çatlağı.
Tamam. Ee, şimdi uyuyor mu yoksa bayıldı mı hala?
Ee, hala bayıldı. Hala bayıldı. Yani ameliyat olsun diye bayıldı yani.
Yok. Ben bu saatte niye burası açık?
Ee, çünkü çok acil bir durumdu. Onu buraya aldık. O yüzden.
Saat on bir olduğunun farkındayım ama böyle olmak zorunda.
Neyse. Ee, benim, benim burada durmam, durmamam gerekiyor ve yani çok önemli işlerim var.
Evet.
Ee, bu cidden çok önemli işler. Ee, ve bunu maalesef söyleyemem Gülürcüğüm. İlk önce Berra geçmiş olsun dediğimi söyle. Ben yine e, iyileşince beni arayın. Ben yine gelirim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam, e, tamam Ayşe, Ayşe Hanım. Tamam, bay bay. Bay bay, görüşürüz.
Görüşürüz.
Of, iyi misin? Berra, iyi misin ya? Bir ses var.
İyiyim.
Heh, sonunda. E, ne olduğunu hatırlıyor musun? Ayağa kalkmaman gerek.
Hayır. Hayır, hatırlamıyorum.
Beni hatırlıyor musun?
Evet.
Heh, tamam, e, iyi hissediyor musun kendini? Eve götürürüz, dinlendiririz seni. O zaman ben seni alayım buradan.
Hı hı.
Zaten e, Zeynep de gelir. Gel seni kucağıma alayım.
Ben geldim.
Heh.
Bir şey kulak misafir oldu mu? Berra buradan dışarı çıkamaz.
E, hayır, o dışarı çıkması lazım. Ee,
Yaklaşık yaklaşık üç beş gün buradan çıkmamız gerekiyor. Toplantıyla konuştuk. İkna ettim. Ee, burada bedava bir hizmet görebilir. Üç tane ameliyatın olacak. Bir tane çatlak kemiğin olduğu için onu düzelteceğiz.
hı.
Ee, sana şimdi sakinleştirici vermem gerekiyor.
Tamam. Hadi iğneyi yapın ya.
Evet. Böyle bir iğneni yapayım. Tamam. Tamam, bu senin daha çok az acımasına neden olacak.
Hadi. Üç gün lütfen hızlıca geçsin. Three days later. Of, sonunda ya arkadaşım gelebildi. Of, üç ay sonra e, tekerlekli sandalyeden kurtulacakmış. Ben biraz ittireyim.
Ya dur bir ya. O kadar zaman
Of ya arkadaşım. Zeynep, ev temizliği yapmamız lazım. Bahar geliyor.
ev temizliğini yapacağım şimdi.
Çok sessiz olmamız lazım.
Onun için kulaklığımı arıyorum da bir yerde bulamıyorum.
Çok sessiz olmamız lazım. E, Berra uyuyor.
Buldum.
Din, dinlenmesi lazım. Uf, tamam hadi gidelim. E, süpürge nerede ya?
Evet, doktorlar ve ben öyle.
Süpürge süpürge. E,
Ben bitkileri sularım.
tamam.
Of of of.
Sen yemeği yap bugün. Sen dışarı gidelim mi? Be- Bugün de birazcık
Olur ee, ama ben bir buranın temizliğini yapmam lazım. Orası biraz sıkıntı oluyor.
tamam, temizliklerimizi bitirelim mi? Saat yedide yok, saat sekizde gidelim mi?
Olur tamam. Başlayayım, başlayayım ben temizliği. Ay burası açık kalmış. Ben hemen burayı kapayım ve artık
Bu arada ben alt katı temizliğini bitirdim. Çiçekleri suluyorum.
Hı, tamam. Ee, ben de o zaman şeye başlayayım artık. Şuraya çiçek koymam lazımdı doğru ya. Çiçek koyayım hemen ya. Ne kadar zor bu iş. Hı. Koşayım bari. Şuraya çiçek eklersek ne kadar güzel olur. Hemen çiçeğimizin de rengini değiştirdiğimize göre çiçek ekleyebiliriz. <gasps> Çok güzel oldu. Bunu Berra'ya vermeliyim.
Berra, Berra,
Vereyim hemen şunu.
Berra.
Evet.
E, sakinleştiricine geldim. Saati geldi. Hadi gel yapalım.
Tamam.
Tamam.
Ben senin elini tutarım Berra. Otur otur sen.
Geç. Otur. Konu.
Hı.
Sonra sana güzel bir haberimiz daha var. Bugün e, dışarı çıkacağız. Gelecek.
Hı hı.
Tamam. Ben senin elini tutuyorum.
Tamam.
Gözün kapa.
Sakinleştiricinin etkisi yaklaşık e, üç saate biter.
Hı. Tamam. O zaman e, ben hemen bahar temizliğine başlayacağım.
Tamam.
Çünkü havuzun içi pas tuttu. Biraz şurayı e,
Ben yatıyorum.
tamam tamam yat sen. Hih, tamam burayı biraz şöyle yaptığımıza göre yapayım.
Tamam. E, Berra, üstünü giyinebilirsin.
Şöyle.
Giyinebilirsin. E, sakinleştiricinin etkisi bitme, bitmesi lazım.
Tamam ben hemen şurayı süpüreyim. Bitkinin altı toz olmuş. Of, her yeri toz etmem lazım.
Çıkalım.
Siz çıkın, ben arkanızdan gelirim. Otobüs mü kullanacağız yoksa araba mı?
Hayır, ben gelmeyeceksin. Hep beraber gideceğiz.
Hı, tamam bir dakika. O zaman ben hemen şunları da süpüreyim. Çok hızlı süpürdüm. Hah, atımıza geldik. Tamam. Mark seni burada bırakacağız. Hadi evi kilitleyeceğim. Tamam siz çıktığınıza göre ben... Hadi siz çıkın, ben ondan sonra evi kilitlerim.
Berra, çıkıyoruz.
Kilitlerim. Dur şunu da kapayım.
Berra çıkıyoruz.
Bunu da kapamam lazım.
Tamam.
Yazık kıza ya. Üzüldüm. Tamam kapadım.
Hemen üstünü giy.
Hadi gidin buzdolabını da kapayım ben. Gelirim. Şu ışıkları da kapayım. Her şeyi kapayım.
Of. Şu hemen e, şu bahçeleri de kilitleyeyim. Ev falan kapılarını da kilitlediğime göre okey oluruz. Ben de artık çıkabilirim.
Hadi çıkalım. Ee, Berra sen hala gelmiş gözükmüyorsun.
Ben onu kucağımda taşıyabilirim.
Hala gelmedin.
Ee,
Biraz
Kendini hissediyorsun.
benim hmm, birazcık kötü hissediyorum. Kendimi ama olsun yine de geleceğim.
evet bence de gel çünkü iyi hava güzel gelir.
Tamam, tekerlek sandalye hadi gidelim.
Hadi çıkın siz, ben ee, geliyorum hemen.
Ee, çok güzel bir restoran buldum. İlk defa girebileceğim.
Git bakalım Berra. Ee, arkanızdan geleceğim ben.
Aç kapını.
Hı, açayım ben senin için. Tamam. Ben şimdi ev kilitleyip geliyorum.
Ben önden gidiyorum.
Şunu falan kapamam lazım yoksa ıı, olabilir bir şeyler. Tamam. Şimdi evi de kilitlediğimize göre gidebiliriz. Ben hemen arkalardan şu cep, jepimizle gideyim. Jep, jep, jep ne? Dur gidemedim. Heh, gittim. Tamam. Bu arada araba da çok hızlı. Tamam. Ay bu çok kötü ya. Ben başka bir araba seçeyim. Şurada bir araba buldum. Sonunda ya. Hemen araba buldum. Orada varmış bir tane. Buna en gittiği dinner breakfast burası olmalı. Çok öneriliyordu burası. Hani şöyle park edebilirsem. Bugün de her yere kaza yaparak giriyorum. Heh, girdim. Merhabalar. <gasps> Merhabalar. O zaman, ay, merhabalar. Aa, burada hiç kimse yokmuş. Kendimiz mi alıyoruz?
Berra al donat al. Donat aldım. Al istersen.
Ben kendime... Ay bu niye elimde ya? Bana vermişler bunu. Ben bir tane bunu alayım.
Ee, sana da waffle veriyorum.
Bunu alayım ben. <gasps> Altına bayrak koymamıştım. <laughs> Evet ve alayım ben, teşekkür ediyorum. Bir tane şundan alayım ben de. Donat alayım.
Ben sadece çekeceğim.
Donat çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar dondurma da yiyelim mi? Bugüne özel çok güzel bir dondurma mekanı buldum. Ondan sonra saçımızı boyatırız.
Ee, şimdi benim gitmem gerekiyor. Ee, yani yurt dışına gitmem gerekiyor. İş yüzünden şimdi telefon aldım, üzgünüm.
Hmm.
Ee, sizinle bir, bir ay sonra falan görüşmem gerekiyor. Üzgünüm.
Tamam.
Tamam.
Berra baş başa kaldık.
Görüşürüz.
Ee, Berra baş başa kaldık. Ya ne yapalım?
Ben seni taşıyayım hemen şöyle. Of, Berra'nın da özel bir işi kaldı. O zaman e, ben de kendime pedikür yapabilirim. Hemen koşayım hızlıca. Of, çok yoruldum. Ama markete de bir şey almam gerek. Hadi. Şurada ilk pedikür yapayım. Çok heyecanlı. Aa, burayı kendimiz mi yapıyoruz? Ben şu pembeden istiyorum. Çok güzel oluyor. Hmm. Buradan da kendi saçıma bakayım. Biraz tarayayım ya. Çok güzel olur tararsam. Hmm, buradan inşallah şey almıyoruzdur. Saçımı tarayacağım. Ay, burada tarak nerede ya? Göremiyorum hiçbir yerde tarak. Yoksa tarak yok mu? Yok, vardır vardır ya. Vardır. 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 Yani vardır. Ha, sonunda ya buldum. Saçımı tarayayım birazcık. Çok şey olmuştu bu koşuşturmadan. Neyse, Berra iyileştim. Çok mutluyum artık, kendisi tek başına ve bizim gibi yürüyebiliyor. Çok mutluyum ya. Neyse, ben de bir dondurma yiyeyim. Ondan sonra uyuyabilirim. Hemen koşayım. Dondurmamı yiyeyim. Zaten yan kafede. Ah, saat bu altı olduğu için tabii ki de hiç kimse yok. Ama ben kendim alabilirim. Şu birthday cake şeyinden çok seviyorum. Ben biraz yiyeyim burada ya. Çok güzeldi. Aslında yürüyerek gidebilirim. Çünkü saat dokuza geldi. Geldi. Bu kadar koşturmadan sonra. Dondurma çok güzelmiş ama bitti. Şimdi eve gitmem lazım. Ve artık artık sabah oluyor ya. Ama ben de hiç uyuyamadım. Yarın işim var. Of, hadi hadi. Sonunda geldim. Artık uyuyabilirim. Hemen odama da çıkayım. Hı, tamam. Pijamalarımı da giyeyim. Zaten çok yorulmuştum. Uyumak iyi gelir. Hı, tamam.
Arkadaşlar video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar yanımdaki arkadaşlarım nerede derseniz onların işi çıktığı için gitmek zorunda kaldılar. Ben videoyu kapatıyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çok büyük bir aile olacağız bence. Sonunda yüz otuz iki abone olduk. Bence iki yüze varabiliriz. Bay bay.